Ya katamata bir daha eline alayım deme oğlum, ne katası lan?
Anlayamazsın.
Ben Hecarim banlayacağım. Psikolojik sıkıntım var. Geçen biri geldi Hecarim'le bir taşıdı oyunu. Oğlum kafayı yedim lan. Yuumi mi? Oo, sıkıntılı pikler çektiler ha. Ben piklerim.
Sen kata mı alacaksın sen bir de?
Yok ya. Tövbe ettim.
Zarter yargılıyor hemen ha. Sövecek de az daha. Ben şöyle bir şey alıyorum.
Yok ya, ona göre.
Oyu kazanıyoruz galiba.
Aramızda kalsın başkanım, kazanıyoruz.
Kazanıyoruz.
Gençler bilsin.
Ya Pantheon'un Yuumi'nin kaçışı yok diye bunu aldım abi. 270k Yuumi'si var. Cezalandırmamız lazım oğlum. Hayırdır 270k Yuumi ne? Arkadaşlar maçları yani bugün fokus oynayıp win'e oynayalım. Win alma üzerine odaklanalım. Güzel bir takım kurduk bence. Ben 4 level rushlayacağım. Ornn'la başlıyorum toptan. 4 level'a kasıp öyle bota gelmeyi düşünüyorum gelirsem. Katıla bakacaktım bak.
Geliyorum. Bir de
Buradalar. Buradalar.
Buradan girebiliriz. Sen kapatsana.
Abi evet, upside'e yürüdü Sylas. Orayı kabul.
Kai'Sa'ya bakıyorum.
Tamam.
Q 2 saniye.
Sylas yürüyor.
E var.
Geliyor arkadan.
İyisin.
E geliyor, E geliyor.
Onunla kestik, flash'ı.
Ah.
Aa, var mı hiç?
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsunuz siz ya?
Pushlayalım mı şurayı?
Pushlayalım abi. Arkaya bir Q çevir.
Zaten solo kill.
Yapıyoruz ya bir şey.
Baba! Top lane solo kill mi aldı?
Ornn bizim işimiz.
Valla bottaki olaydan daha çok şaşırdım solo kill'e. Takım aşırı iyi. Video başlığı Zarter ilk defa solo kill aldı.
İlk de değil, abartma da çok.
<laughs> Eyvallah. Aa, mid'e geliyorum.
Ha, mid'de var.
Çok iyi. Ölmezsem. E 6 saniye. 5 4 3.
Ben de koşuyorum oraya. Geliyorum.
Abi skillim yok şu an. Bakacağım.
Geliyorum. Yavaş oynarsan.
Yok ya my bad ama.
Geldim.
Tuttunuz mu onu? Ah be NT bro. Yok yok, sizlik bir şey yok orada da. My bad. Çok hasar yedim.
Skilllerim yok ya. Skilllerim yok.
Aa, bot kill'i çok kötü oldu ya buralar. Keşke Roam'a çıktığında aşırı safe ol, farmları falan boş ver eğer Roam muhabbeti varsa.
Bir gözüm sende abi.
Mid'e geldim. E'si yok değil mi? Gelsene. E'si yok, atlayacağım.
Ulti.
Gel burayı da pushlayalım.
Öldü bu.
Aldım ya garanti.
Bir şey yapamaz ya. Heal'ım var.
Abi CS'lerinize dikkat edin, çok düşük ha.
Alamete gidebiliriz. Geliyorum.
Gel. Geldiğinde girelim o zaman.
Hatta ben mid'e bakabiliriz şu an ya. Mid wave.
Tamam, mid'e ben de geliyorum o zaman. Beni gördü galiba, geldi.
Geldim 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 geldim. Go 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 go.
Pantheon ulti bakıyor. Pantheon ulti bakıyor. Pantheon ulti attı.
Ay flash'ı yanlışlıkla kafasına attım.
Geliyor.
Kaçmaya atacaktım ya. Oğlum biz alamıyor muyuz lan yine? 3'e 3. Ya, my bad ya, flash'ı dışarı atacaktım. Smite diye flash'ı kafasına attım adamın.
Ha.
Abi support roamlarında AD carry nasıl kötü pozisyonda kalıyor bu kadar?
Dive yedim abi ben ya.
Şurada tutuyormuş gibi yapacağım.
Sylas.
Ultisi flash'ı var mı?
Flash'ı var, ultisi yok.
Yok.
Flash'ı artık yok abicim.
Oo.
Botu ittirelim. Güzel bir totemimiz de var. Buradan gireriz bunlara. Ultisi yok, flash'ı yok değil mi?
Şurada bekleyeceğim. Aynen, yok yok.
Ultisi kesin yok değil mi?
Ha, yok.
Bekliyorum abi. Aa, burada burası totemler. Bunu da kesin.
Abi Sylas geliyor.
Baba. Çok güzel abi. Kill.
Sylas mı ölüyor şurada?
Exhaust'um var.
Ölmezsiniz.
Böyle kaçalım, böyle kaçalım.
Ölmeyiz ölmeyiz.
Gel.
Burayı oynarız. Ultim var, ultim var, ultim var.
Alırız alırız.
Evet, exhaust'um var.
Al plate alın. İyisin.
Ay.
Bu kadar çıktı benden.
Eline
Güzel.
Hiç sıkıntı yok kardeşim.
sağlık.
Uzattım, benimki biraz uzun biliyor musun? Adam öldü ay.
Bence V'yi şurada mı karşılasak? Kai'Sa da geliyor ama.
Sen dümdüz buna vuracaksın. Sen de plate
Tamam.
Kai'Sa geliyor.
alacaksın. Vur vur ittir.
Ben de yürüyeceğim. Benden önce gelecek. Ha yok.
Aldım direkt ya. Hiç sıkıntı yok. Güzel.
Yok ya, bana atladı o.
Ben de reset alıyorum. Bot side oynayacağız. AD carry yine mi öldü az önce?
Evet, evet.
Shutdown verdi.
Oğlum başlayacağım ölmene falan artık ya. Ölmesene oğlum. Hani kaç kere daha aynı hatayı yapacaksın? Kızmıyorum bu arada.
Ya, yan yok yok.
Hani ben şey yani nasıl neyi hatalı yapıyoruz düzeltelim diye diyorum. Mesela biz yokken ya da diyeceksin ki Roam'a çıkma ben ölüyorum de. Çıkmasın. Hani düzeltelim problemi. Dikkat edelim abi. Lead falan veriyoruz boş yere.
Şuraya geç abi, direkt atla.
Güzel.
Heal'ım var, heal'ım var.
Alabiliyoruz değil mi?
Aa.
Gel gel.
Pantheon'un ultisini bozdum.
Güzel helal.
Aa nasıl ölmedi ya?
Çok iyisin.
Aha.
Aa, ya
Karşı kuşlardayım.
Ultisi yok Pantheon'un.
bota
Ben bota dönüyorum.
Abi Pantheon'un Ejder'e gelip yardım etmesinin karşılığında sadece bir adet plate alabilmişiz.
bota gel bot.
Daha faydalı bir sonuç çıkarmaya bakalım.
Go, go, go. Kanka.
Ben nasıl size daha bu problemleri çözmemiz lazım kadar.
Flash yok.
Dikkat etsene. Ben gelemiyorum şu an.
Botu çok salıyoruz ya. Ben tekte duramıyorum zaten.
Ama mid tower'ını aldım ya. Adam gelmiyor.
3 saniye baba, 3 saniye.
Nerede? Ha, midde midde midde.
Ne diyorsun ya?
Geçtim önüne. İyisin. Ultisi yok. Kaçmaya oyna.
Tam.
Kaldıracağım. As. Flash attı. Yok baba.
Aa.
Var mı bir şey buna?
Geldim bir de.
Ne nasıl ya?
Mide, mide bakabiliyor musun abi?
Geliyor bir de.
Aa bu adam Fed ya.
Geldim 6 saniye ulti. Kaysalar geliyor mu?
Hmm.
Aa.
Kaysalar geliyormuş. My bad herhalde ya. Düşündüm de şey yapamadım. Abi problemli oynuyoruz çok ya. Çok fazla lead aldık oyunda. Hepsini geri verdik. Hiçbir önemi kalmadı yani.
Sylas
Midde
Pantheon mid'e doğru yürüyor.
yürüyor.
midde herkes midde abi.
Sylas yürüyor.
Pantheon mid'e yürüyor.
TP'ler geldi. Var mı bir şey?
Hepsi burada.
Bakabiliriz aslında.
Mid'e yürüyüp ulti bakabilirim.
Bak neredeyim ben.
Bakıyorum da o tavrı vermeyelim ya.
Gel gel gel. Ornn ultisini bekliyorum.
Geldim.
Kai'Sa'ya.
Win'in ultisi yok bu arada.
Oo, direkt öldüm ben. EQ'da atamadım. Goredrinker'da basamadım.
Hmm.
Kıracağım klavyeyi şimdi ya. GG abiler. Şu top kulesini aldın abi.
Ben middeyim.
Bu ne ya? Görüş yok. Geldiklerini görmüyoruz. Heh. LeBlanc ölmesin.
Vay burada. Yok yok.
Olur.
Nice kill. Toptan devam edeceğiz.
Kai'Sa botta.
Mid ölmesin.
Bak. Sylas botta.
Tamam.
Kai'Sa SS midde.
Mid ve bot dikkat. Kai'Sa ikili gelse bir şey yapamaz buraya sanırım.
Evet.
Vayla gelirse bir şeyler yapabilir ama dikkat edelim.
Buradalar.
Al bunu çıkın.
Vay'ı görmüyorum, ben oynamayacağım bunu.
Tamam gel abi gel abi base atalım. Base atalım. Sen
Herkes çıksın abi, güzel.
Şimdi yürüyorlar sana.
Aynen. Biz plate'imizi aldık. Toptan kulemizi aldık. Devam edeceğiz.
Güzel.
Çok güçlü Kai'Sa Draktar almış. Tek atıyor ona göre.
Draktar.
Hmm.
Ha.
Ben bu hasarı nasıl tutarım bilmiyorum ustalar. Ya çok fazla geldi bana bunun hasarı.
Bakalım. Güzel.
Ultisi yok Yuumi.
Oyna oyna.
Hiçbir şeyleri yok. Hiçbir şeyleri yok. Exhaust, Ignite hiçbir şey yok. Onu da kesin.
Evet.
Daha gelmedi. Sylas yürüyor.
Pantheon tutuyorum ben.
Hepsini almanız lazım. Yana ultisi yok mu? Ha var da.
Hmm.
LeBlanc'ın
Açmaya bakıyorum ben.
Flash'in yok herhalde. DJ öldün orada. LeBlanc yoktu burada ya. Geldim.
Bot kulesini alırsak iyi aslında.
Koşuyorum.
Alamadık ya.
Sylas geldi.
Yok, yakalayamadık NT ya.
Kai'Sa yürüyecek ya.
Evet, çıkacağız bu kadar. Baron içinde pembemiz var mı?
Reset aldılar galiba.
Ya da gör.
Baron mu? Bilmiyorum, yok ya.
Aa, giriyorum.
Ha, Kai'Sa Kai'Sa.
Bir de var.
Geliyorum, ulti basmaya geliyorum.
O güzel vuruyor.
Kai'Sa'ya bak.
Geri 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 aldık her şeylerini.
Tutmaya bakıyorum.
Tamam.
Çıkın dümdüz.
Girerse oynarız gibi.
Arkada Kai'Sa'dayım.
Kanka Kai'Sa biz focus atmadık ya.
Kayısı geldi.
Kayısı yok.
Kai'Sa'ya nasıl gireceğiz abi?
Burada çıkabiliyor muyuz ya?
Çıkacağız. Kai'Sa flash yok.
Flash attı ya Sylas.
Yok
Ben
Okey mi acaba?
abi, girsen bile.
arkada Kai'Sa'yı tutuyordum da W tutturdu.
Biz focus atamadık ya.
Ulti ile geldi fight.
Ben Jhin'i korumak için Jhin'in yanına geldim Vi'yi kesmeye ama Vi öldü. Diğer hiçbirine focus atamadık. Dağıldık yani. Yani Kai'Sa'nın ölmesi lazım abi, bilmiyorum. Draktharr'lı sıkıntı.
Bir Kayısa fokus atmamız lazım.
Hı hı. Yok.
Geri geri. Yok. Oynayamıyoruz şu an. Ben peel kaldım.
Oynamayalım bey. Ben yokum ya. Rotayı değil mi?
Ben kötü yakalandım ya.
Vallahi GG gibi.
Ben...
Çıkalım abi.
Ben öldüm ya.
Çok vuruyor oğlum bu Kai'Sa, ne yapmış bu build'ine ya?
Gölge alev falan da almış.
Çok feda artık, ne alsa okey zaten.
Bu ne ya?
Çıkacağız abi burada.
Öldüm.
Çıkacağım. Yok abi. Adamlar deli gibi oynuyor. Yok abi yani.
O Yuumi çok bozuk ya.
Ultisi falan var Kai'Sa'nın. Ne baksana abi. What the fuck oğlum, bu ne oğlum adamın build'i muild'i? Şaka mısınız oğlum?
İlk defa böyle bir biliyorum.
Ben de ilk defa görüyorum ve gerçekten iyi yani. Valla adamlar elimize verdi arkadaşlar.
Bu ne biçim dünya oğlum?
Bir sonraki maçı daha iyi oynamak için bu maçta yaptığımız hataları falan düşünüp ona göre oynamamız lazım. Söyleyeyim sizlere yani. AD carry'nin sürekli ölmesi sıkıntı.
Anladım.
Roam'a çıktığında ona göre dikkat edelim ya da çıkmamasını söylesin ya. En fazla hasar bende olamaz abi. Mid lane oyuna hiç dahil olmadı ki. LeBlanc ne yaptığını anlamadım bütün oyun ben senin. Ne işe yaradın bütün oyun?
Bence abi benim biraz daha wave'i kontrol edip öyle roam'a çıkmam lazım. Onun haricinde bence mid'e tutuştur yerine TP alalım. Çünkü o TP'nin baskısını hissediyoruz.
Çok kötüydü oğlum maç ya. Abi bilmiyorum, daha güzel takım kurun ya.
Şey,
Bu ne arkadaşlar, ben anlamadım. Ne kadar saçmaladık ya oyunda. Oyuna dahil olun oğlum. Top lane mesela ben baktım ejdere, ilk ejder geldiğinde ikinci ejdere Pantheon yürürken sen de yürüyebilirdin mesela toptan. Ben geliyorsun sandım.
şeyde Blue'nun
Buraya doğru yürüdün çünkü River'a doğru. Pantheon da midde gözüktü yani. Dikkat et abi, gözün açık olsun oyunu oynarken top lane'de. Sadece kendi koridorunuza değil oyuna odaklanın abi. Takım oyunu yapmazsak oyunu kazanamayacağız, söyleyeyim size yani. Adamlar takımcı oynadığı için kazandılar oğlum.
Hani.
Şöyle söyleyeyim, adamlar önde karşılarsa direkt dövüşmemiz lazım. Yoksa bir şekilde kazanamıyoruz. Böyle level 5'e kadar kule altı direniriz yani.
Abi.
Level 1'leri çok güçlü ama.
Abi.
Yani vuruşacağız. Ya exhaust avantajımız var. Direkt exhaust bas vuruşalım.
Tamam, ben skill açmayayım, double açarım o zaman.
Gel ben de buradan, gel ben de buradan.
Ah.
Abi.
Geliyorum.
Kaç.
Şoma flash at.
Blokluyorum.
Oradalar mı?
Aa.
My bad ya abi.
Yok yok değiller, gel.
Yan ekrandaydım. Çıkan çıksın abicim.
Var mı?
Adamlar şurada bekliyor.
Özür dilerim. Öyle de topa gelmeyi düşünüyorum. Ya da mid'e.
Ben iki olamayacağım. Farm kaçırdım.
E var mı LeBlanc?
Açacağım şimdi 1 milyona.
Tamam, E flash bakabilirsin.
Açıyorum.
Bir totem atmaya hafiften bir gideyim ben de.
Tamam.
Helal.
Gel ben de, gel ben de. Direkt wave'e vuracağız.
Helal olsun.
Full pushlamamız lazım.
İttiriyorum. TP'si var ama ittirip base atalım. Güzel güzel güzel. Kontrollü oynayalım. Herkes ne yaptığının farkında olsun. Yaptığınız hareketlerin bir anlamı olsun, anladın mı? Oyun oynarken. Base atıyorsan niye base atıyorsun?
Kanka
Roam atıyorsan niye roam atıyorsun?
ben karım
Şimdi sen topu ittirmende şu an yaptığın her şey Nasus'a yarıyor Zarter. Çünkü ya bir ittirerek minyon farkı yaratmamışsın. Kuleye öldürtmemişsin minyonları. İkincisi adamı kesme potansiyelin yok. Adam sadece Q farm yapıp güçleniyor. Yani şu an koridoru ittirmenin adama hiçbir faydası yok. Az önce Scuttle'ı alamadığımız için ayrıyetten.
abi kurt.
Haberin olsun. Geleceğim. Atlasın. Tam tam geri.
Ben bekliyorum.
Şu an karma move atabilir. Ben de geliyorum.
Alsana. Karma da gelebilir. Geliyorum dive için.
Ben XP
Mid'i pushlamaya baksana bence.
Çok wave var.
aldırmıyorum ben. XP aldırmamaya bakıyorum.
Öleceğiz. Lulu'nun tutması lazım. Flash'ı var.
Deneyelim ya, deneyelim deneyelim.
Dostu var. Ben vuracağım.
O TP atacak galiba. TP.
Karma'dayım.
Ben vurdum.
Çok iyi.
Öldüm.
Aynen. Aynen.
Gayet iyi. Okey ya.
4 4 4.
TP attırmıyorum.
Wave'i kaybetmeleri önemliydi. Karma blokladı Q'mu, yapacak bir şey yoktu.
Kestim ben yine bunu.
Alalım mı Drake'i? Gelirim ben.
Çok güzel. Sen base'e gidebilirsin.
Geliyorum.
Yani bilmiyorum.
Sen, Kindred burada, Kindred burada.
Ama şey,
Kesersin onu.
3 saniye Q'm.
Ben plate bakıyorum. Oynayayım.
Çok iyisin buraya.
Geliyorum abi Ejder'e ben.
Abi ben sizin hataları söylüyorum ki anlayın, daha iyi oynamaya çalışın diye ona göre.
ben de geldim.
Şu an iyi yapıyoruz. Kişisel hata yapmazsak, takımcı oynayıp objektiflere odaklanmaya devam edersek winleyeceğiz yani. Solo hatalarınızı da gördükçe söylüyorum.
Tamam, base'im.
Ben geliyorum bota. Flash'i var mı?
Flash'ı yok diye biliyorum da.
Flash'ları yok.
Çıkıyorlar ya.
Kimin yok? İkisinde yok mu? Geldim çünkü.
İkisinin de yok.
Base'lerini bozmaya çalışıyorum ben.
Yani gelmemişler.
Aa, bakabiliyor musun bana?
Dikkat etsene.
Geldim geldim.
Bota doğru mu oluyor?
Bunu al sen.
Geleceğim ben.
Tamam, bunu kestim ben.
Tamam, ben buna baktım abi. E gelecek.
Abi Talya ulti dikkat edin.
Yok ya.
Ben wave'e gidiyorum.
Çarptıramadım.
Wave kaçıyor çünkü. Güzel ya, güzel oldu.
Top res. Dikkat et abi. Kindred top side'a geldi büyük ihtimalle.
Burayı da tutuyorum.
Topta yani Kindred. Çok güzelsin Faker.
Hı hı.
Ama ben size söyleyeyim yani birebir skorlarınız umurumda değil yani. Anladın mı?
Hı.
Takım oyununuz daha önemli.
Of.
Topa doğru geliyorum River'dan.
Bayağı güzel oynadım ha.
Ultim yok ama.
Bana atmaya çalış adamı ultiyle. Yok.
Gel kanka gel bende gel bende.
Biz kestik mi bunları?
Vurma buraya gel.
Aldım mı? Nice.
Geleceğim geleceğim.
Helal Zarter.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Onları da burada.
Yavaş
Flash'ı yok, flash'ı
E, flash,
oynayabiliyorsam geleceğim.
yok.
Geldim.
Flash'ı yok ki.
flash attı.
Geldim geldim oyna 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 oyna.
4 saniye ulti. Ulti 4 saniye.
Hiç skill'im yok şu an. Hiçbir şey. O sen ne oldu? Bir şey deneyeyim.
Attım şunu.
Aa! Oy, helal. Helal.
Ashe'in ultisi var bu arada.
Plate alalım.
Alırsın. Yok bu
Farma
Tamam buradan
plate'leri
yürü.
çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım.
Ya, gelmiyorlar gibi ya.
nasıl?
Belki Ashe'e bakabilirsin Vahit abi.
Var galiba.
Enti
Ya
Ha, evet.
ya.
Taliyah'ı direkt alacağım ya
Ortasını
Hı, tamam.
ensesinde.
kovalamak istemedim çünkü Q'sun yetişemeyecektim zaten.
Ben de yürüyorum. Aa helal abi. Oy. Oy oy oy.
Aa, boş flash attım ya my bad.
Nice. Ben kapattık oyunu işte. Ay.
Reset alın ejder'e gidelim abi.
Ben eşi kestim galiba ya.
İkinciye de vurdu bizi.
Al al. FF'ler zaten şu an arkadaşlar.
Kindred ulti attı mı?
Ben base
Zaten.
Kindred ulti attı.
at
Yok ultisi onun.
geliyorum.
Abi W.
Wave,
Buna dive atabiliriz.
Atın abi.
wave'i beklemek.
Alırsınız orada. Aha. Ultin yok mu? Kaç abi.
Wave uzak bir tık.
Sat beni ya sat. Belki şunu
Abi shutdown olmadı ya.
Gelsen.
Ulti bekliyor.
W'm var da çok manam yok. Base atabiliriz.
zorla mı aldı acaba adam ya? Bence tapa çıkalım ya.
Kindred topside şuralara dikkat edin.
Tapa
Geldim, onları keselim.
Koşturacağım abi koş.
Ben bottayım. Ha.
Kanki vurdum direkt.
Ashe de topta.
Görüş olacak.
Buna da go. Dive at. Koşsana abi tankla ben senin.
Nice. Ölmem herhalde.
Hadi ya, geldim.
24 saniye. Geldim abi. Her şeyim var, her şeyim var.
Arkandayım.
Arkandayım.
Evet ya.
Ward yok mu ya şurada?
Yok. Yok.
Tamam çıkalım o zaman. Alamete gidiyoruz biz.
Ne yapıyor bu?
Oynayalım bottan.
Hocam midi niye bırak?
Hı. Mid'e gidiyorum ben.
Helal.
Gideyim mi mid'e? Gideyim.
Abi. Sıkıntı yok.
Ölmeyiz ya.
W basıp üstlerine koşsana kanka.
Ay, alırız yavaş yavaş burayı. Pes ederler diye düşünüyorum.
Kestik nokta.
Ha, helal.
Bence çıkalım mı?
Tamam.
Yo.
Çıkalım mı?
Devam edelim.
Ejder var.
Çıkalım ya ejder falan.
Hiç gerek yok yani.
Şu an zaten bitirmemiz çok zor yani zaten. Gerçekten hasta. Ya bitirelim abi bir yerden. Bu adamlar niye hala oyun oynuyor ya?
Evet, biter ya.
Salsanız oğlum artık oyunu.
Topa mı oynasın? <laughs> Düz vuruş.
Beş niye ulti atmadı Allah'ım ya.
Güzel.
Ne yapıyor lan manyak?
<laughs>
Flash'ım var. Bir engage bastı.
<laughs> Öldüm ben.
Oy.
Çok kötü bir şey yap.
Hı.
Aha ölmedim.
Ölmez ya.
Bu seferki basit oldu ya. Hızlı tokatladık bunları. Abi takımca oynayınca kazanıyoruz bak. Yani genel yine hata bir top lane'de vardı. Onun dışında bir hatamız yoktu. Mid lane bu sefer bak daha doğru oynadı yani. Topta da koridor 1v1 şey yani. Öyle normal hata yani. Arkadaşlar kaybetmemeye çalışalım. Ahri ilk defa izleyeceğim senden Faker.
Evet.
Trundle'da o Azir'di. Maçtan sonra bakarız.
Allah. Bu ne?
Abi çıksana artık. 3 level'da bota gelebilirim. Sırf sizin koridoru rahatlatmak amacıyla düşünüyorum arkadaşlar. Bakacağım ama.
Olur.
Nereden başladı göstermiyor ya.
Manalardan botta, evet bottan başladı galiba. Jhin Canlı.
Aa, bottan başlamış.
Bota gelmesem olur mu? Ne diyorsunuz?
Olur olur, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Mid'i pushlarsan kuşlarına bir ward atabilir misin?
Atayım abi.
Gireceğim galiba Kha'Zix'e. Durursa öyle.
Hiçbir summoner yok.
İllo'yu geliyor mu gelmiyor?
Yok.
Yani ışınlanmış olamaz. Geliyorum.
Bana var mı bir şey?
Flash yok da
Yok bende.
Lissandra giriyor. Base TP atıyor.
İnsanlar geliyor işte.
Abi öleceğim.
Kesin ben öldüm ya. Çıksana da trollüyorum. Çık çık base atacağım ben.
Altı oluyor mu abi? Olmuyor mu?
Yok. Alakam yok.
Olsun. Bota oynardık belki.
Oynayacağım ya. Kuşlar golem sonra geleceğim. Aslında topta çok farm var da botu kazandırmamız şart yani. Ops. Gayet iyiyiz.
Bir direkt keseriz bu arada.
Plate almaya çalışırsa direkt kes.
Plate al çalışacak çalışacak.
Mid'e geldiler. Bot.
Ha, seni gördü ya.
Oğlum ne? Lan ne? Kha'Zix gelsin okey. Ward'un üstünde kaldım. En son buralar wardluymuş da Vel'Koz'un bu kadar yürümesini beklemedim. Sinirlendim ha.
Buradan.
Ben de beklemedim.
Helal lan Zarter.
Ortada.
Teşekkür ederim abi.
Abi beni unutun birazcık ya. Ben 15. dakikada başlayacağım oynamaya. Devam edin ben siz oynamaya. Oynayacağım.
Bekledim. Güzel.
Yok abi.
Bence bu maç buzuldu ya Yakut. Bilmiyorum.
Bu maç GG mi olduk arkadaşlar?
Aa,
Nasıl ölmedi kimse ölmüyor ya. Zarter beni kastır.
Abi ben mi taşıyayım oyunu?
Ne?
Nasıl taşıyayım oyunu?
Taşı demedim ama beni kastır dedim. Geliyorum topa. Bana bir kill ayarla topta.
Ultim yok.
İttirsene onu.
Ultim yok, adamın ultisi var.
Tamam. Ya tamam ya. Geliyor ultim, benim de ultim geliyor. İndirtmeyeceğiz adamı.
ben de giriyorum.
Bekle. Kaç saniye ulti?
10.
Benim de on giriyorum ben. Öldü o.
Ben çok bir yerlere yürüyebilirim.
Başlarım ultine ya Allah Allah. Bu kuleden kasmam lazım zaten.
Lissandra gelebilir. Çıkın çıkın.
Tamam bunu alayım ben. Sonra kulesini alacağız. TP'si var mı?
Yok.
Çok güzel. Kuleyi patlatalım. Şimdi kastım işte.
Bir baktım.
Kha'Zix olabilir ya burada.
Şimdi kastım işte.
Güzel oldu. Helal lan zarter.
Ama hala Kha'Zix'e beklemeye çalışıyor.
Aa, Vel'Koz ulti attı bana. Ben
Üf, tamam kararma bitti. Güzel AD'm var. Oynayacağım şimdi.
abi
Yok, yok. Menzilini
Ay cana
Zarter
atıyor.
bak.
yürüyelim ejderi doğru ama geç kalmış olabiliriz ama yapacak bir şey yok yani. Ahri var mı ejderi doğru bir şeyler?
Yürü. Şuraya vereyim.
Direylesen bile yeter ama kapanırlarsa dikkat et yani. Kha'Zix'i kesmemiz lazım arkadaşlar. Baba baba ultim var.
Aha geliyorum.
Önüme geçsin. Önüme.
Alayım ben.
Güzel, güzel.
Buna var mı?
Ya baitledik.
Flash mı attı? E atacak. <chuckles> Flash.
Nice.
Kes onu.
Al. Çok iyi be.
Güzel.
Mid'den plate almaya bakalım abi.
Botun flashları yok.
Kapı çıkıyorum ben.
Bota gelsene burada.
Plate.
Evet, şuradan bakabiliriz ya.
da şu an gelecek birisi yok ya.
İlla biri gelecek ya.
Wave kalmadı bu arada.
Gel gel.
Aş. Buna buna buna.
Ne oluyor oğlum?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Oy.
Buna da
Ona da.
O da mı?
flash at.
Güzel.
Helal lan. Döndüm oyuna.
Bot.
Sertercan dikkat etsene. Benim ormanıma girdi galiba Kha'Zix, haberin olsun. Ya şey yap diye değil, dikkat et diye dedim.
Bakayım.
İşte da ya. Çok uğraşma.
Yani bir şey yapmana gerek.
Kesebilirim bile belki de.
Kule beni koru.
Lane üzerime geliyor ya.
Ultisi yok insanların. Güzel.
Öptüm.
Bekleyelim ya biraz.
Jungle gitmiş ya.
Ben şurayı bir wave daha pushlayayım.
Ben topa TP'ye bakabilirim ha.
Aynen.
Alır ama belki adamları keseriz ya.
Geldim. Go go go.
Flash'ım var.
Lissandra yok. Kesti geçsin.
Oyna oyna.
Oy!
Geliyorum, ben de geliyorum.
Illaoi da yok ya.
Ne oldu?
Oynatırız oraya dümdüz.
Evet.
Benim önüme.
Evet. Evet.
Aa, Lissandra TP atıyor.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Oynayabilirsin belki.
Oynuyorum.
Ben gelmiyorum ya. Gerek yok bana.
Ultisi yok.
Gel lan buraya.
Var mı? Lan nasıl gel?
Abi bay şey.
Helal.
Oğlum içimden geçtim benim.
Illaoi tutabilir.
Oy!
Dikkat et.
Oğlum ne yaptık lan buraya?
<laughs> Şu kuleyi alalım buradan.
Vahit abi out pilav oldu.
Ölme ölme. Kha'Zix atlayacak şimdi.
Oğlum demek böyle hissettiriyormuş Kha'Zix'te adamları şey yapmak.
Zaten sen dikkat et, sana gelecekler.
Tamam.
Zarter bizim tankımız.
Yine taşıdık oyunu ya.
<laughs>
Hiç gülme abi, ben olmasam kasamıyordum.
İyi dedin. Gir gir Zarter.
Geliyorum.
Gir gir, ulti atacağım.
Go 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 go.
Atsana oğlum.
Jim burada.
Giremiyorum.
Oğlum atsana.
Flash at. Zınk.
Gel gel.
<laughs> Oy.
Aa,
Yani
bravo.
Buna da.
Zunko.
ben bir de döndüm valla.
Dikkat et, ultiye dikkat.
Aa, ulti bastı, kaçın.
Nereye kaçıyoruz ya?
Şuna, buna da.
Bu ne? Aa!
Olma.
Ne?
Çok iyiyim ya.
<laughs>
Aa, bu kim?
Geliyorum.
Öptüm onu, öptüm.
İyisin bu arada.
Ha.
Aa, kule vurdu ya.
Geldim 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 geldim.
Öldü bu lan.
Enti. Midi tutalım.
Adamın bir anda bizi kesmesi yok peki.
Geldim.
Lissandra bot.
Geldim
Ulti attı.
Ben bir Q atsam ona.
geldim geldim.
Geri duralım. Tamam.
Zunk zunk.
Belki Baron.
Baron'a girelim.
Baron baron baron.
Nisan robotta. Kha'Zix gelirse ulti bakarım.
Geldim.
Mid'e dönebiliriz belki.
Hua!
Geliyorum bir daha.
<laughs>
Baron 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 baron.
Asist geldi.
Aynen aynen.
Baron alalım.
Ya,
Oğlum çok vuruyor bu.
Abi
almıyoruz bunu hiç.
Ala.
gelsen ne yapıyorsun orada?
Ajanlık yapıyorum oğlum.
Baron Baron.
Baronu çaldırmamak için güvene alıyorum baronu kardeşim.
Jim mi çalacak abi bana?
Ya belli olmaz o mijim mi çalacak, şey mi çalacak.
Neyse. Bana bir tık kill kovalıyor gibi geldi ama.
Ha, kill kovalıyor.
Eyvallah.
Grandmaster'ı görünce oynamaya başladın ha.
Bu adam Grandmaster olma şansı yok ya.
Ya flexi zaten ya. Solo Diamond falandır.
Ya Boosted falan herhalde.
Bakayım hemen. Solo Q'su Master 231 LP'ymiş.
Oo fazla lan.
Autofill falandır belki.
İyisin zaten, iyisin. <laughs> Oğlum adam tokatlamış zarter topta. Niye böyle şey yaptınız çocuğa ya?
Nerede bu? Aha.
Tekrar izlesinler o zaman.
Dikkat et lan.
Yayın tekrarından.
Bam. Yanındayım, merak etme. <laughs> Ah, sana yeter.
Abi neyse.
Var mı oğlum başka kill?
Oy.
Bırak bırak! Bırak anasını satayım!
Geri geri geri. <chuckles> Biter ya ya da.
Penta sandım, pardon. Oğlum delirmeye başladı benim çar ya. Niye böyle kastıklarını şu an anladım. Oğlum bayağı iyi lan, dokundum ölüyor. Ben hala zarter topta nasıl bu kadar diff attı onu düşünüyorum.
Çok iyiyim çünkü abi.
Zaten iyisin.
Grandmaster yanımda halt yemiş.
Oha.
Mid'den biter gibi ya.
Ama ben onu kesersin.
Ben mid'deyim.
Oğlum bu ne?
Koydum tipi ya, gel bitirelim.
Koy koy ya. Bas ultiye gidelim şunlara.
<laughs>
Ah o da tipi attı ya.
Oğlum ben sizi test ettim yani. Maç başı bilerek öldüm ben. Sizi test ettim oynayabilecek misiniz diye.
Attı. Ha ölüyorum.
Öldük mü?
Nereye flash attı Baboli ya? Ah! Bayıldı direkt.
GG.
Var mı buna? Çektim. Oy. Lan 25 mece giremedik ya.
Bu arada hasar tablosunda hepinizi toplasam anca yetişiyorsunuz. Ben anlamadım bu işi arkadaşlar.
Çok iyisin abi.
Eyvallah Zarter'cim, sen de. Demek isterdim.
Ben zaten iyiyim abi, senin demene gerek yok.
Eyvallah.